Merhaba arkadaşlar. Sözcükten Senaryoya eğitim serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün tagline'dan bahsedeceğiz. Yeni konuya geçmeden önce geçen haftadan kısaca bir bahsetmek lazım. Çünkü geçen hafta bayağı bir çok konu gördük aslında. Konuyu, temayı, logline'ı ve tetikleyici olayı ve bunların dışında senaryoda yapıyı görmüştük. Konu neydi? Tek veya iki kelimeden oluşan kardeşlik gibi, adalet gibi, dünyamız ve canlılar gibi veya bunun gibi aklınıza gelebilecek birçok örnek verilebilir. Konu buydu. Tema ise bu konuda yazılmış filmin önermesiydi. Tema ile ilgili örneklerden bahsettik. Logline'dan bahsettik. Logline'da e, dört tane ana unsur vardı. Logline'da belirtilmesi gereken şeyler vardı. Bunlar e, filmin kahramanı, kahramanın amacı, bu amacın neden önemli olduğu ve kahramanın bu amaca ulaşmasında neyin engel olduğu gibi dört tane ana unsuru e, vermesi gerekiyordu logline'ın. Tek bir cümle olması gerekiyordu. Bu cümlenin de ortalama yirmi ila otuz kelimeden oluşması gerekiyordu. Bunun gibi açıklamalar yapmıştık. Ve tetikleyici olaydan bahsetmiştik. Tetikleyici olay aslında filmi de başlatan olaydır. Her ne kadar film birinci dakikadan itibaren başlamış olsa da tetikleyici olaya kadar olan kısım aslında giriş bölümüdür. Yani serim bölümüdür. Bu kısımda e, filmin ne hakkında olduğu, filmin teması, önermesi yani filmin atmosferi verilir, e, karakterler tanıtılır ve izleyici filme devam edip etmeyeceğini bu bölümde karar verir. O yüzden senaryolar içinde, sinemalar içinde ilk on sayfa, yani ilk on dakika, çünkü bir dakika bir, sen- bir sayfaya karşılık geliyor senaryolarda. Bu kısım çok önemli. Belki de bir filmin en önemli kısmı bu kısım. Bir seyirciyi o filme devam ettirip ettirmemek tamamen ilk on sayfadaki yazdıklarınıza bağlı. Tetikleyici olay, karakterin dünyasına yön veren, karakterin dünyasını değiştiren olaydır. Artık bu olay yaşandıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Karakter bir yola çıkar ve artık o yolun geri dönüşü de yoktur. Hollywood filmlerinde örneğin ana karakter, yani başrol bir engelle karşılaşır, bir tetikleyici olayla yani karşılaşır ve bir sınamadan geçer. Devam etmek istemez genelde. İkna edilir, ciddi bir çatışma olur. Kabul etmek istemediği bir şeye nihayetinde kabul eder ve macerası başlar.
Bu bütün filmlerde mi oluyor?
Genelde.
Yoksa aksiyon filmlerinde falan mı sadece?
Bütün filmlerde oluyor. Örneğin Yüzüklerin Efendisi'nde Yüzüğün Frodo'ya verilmesiyle film başlıyor. Filmin tetikleyici olayı yüzüğün Frodo'ya verilmesi. O ana kadar aslında gayet mutlu mesut bir hayat süren Frodo o andan itibaren bir maceraya, bir yolculuğa başlıyor. Ve geçen haftaki dersin sonunda bir ödev vermiştik, uygulama pratiği vermiştik. Bir senaryo yazıyormuş gibi bir senaryo konusu, teması ve logline'ının yorumlar kısmına yazılmasını istemiştik. Vakti olanlar ve bu konuda işte ilgisi olanlardan. Şimdi gelen yorumlardan birkaç tanesini inceleyebiliriz. Evet, Hüseyin Bey kırk beş, dostluk konulu filmin teması. Dostun iyisi yıllar geçse de eskimez. Logline ise henüz yazamadım demiş. Güzel. Şimdi dostluk, evet, böyle bir film konusu olabilir. Dostluk film konusu olarak seçilebilir. Doğru. Filmin teması dostun iyisi yıllar geçse de eskimez. Böyle bir film teması olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yine bu e, subjektif bir görüştür. E, Senaryo yazan kişinin, yani yazarın kendi kişisel görüşü bu. İlla e, herkesin kabul ettiği bir gerçek olmak zorunda değil. Fakat zaten dostun iyisinin yıllar geçse de eskimeyeceği de bu arada hemen hemen herkes tarafından da kabul edilebilecek bir görüş. Fakat tabii standardın dışında farklı bir e, tema da olabilirdi. Ama bu da e, bence güzel bir tema. Böyle bir tema seçilebilir. Devam ediyoruz. Hülya Gül on iki. E, konu olarak savaşı belirtmiş olabilir. Tema ise savaşların olduğu dünyada yaşamak. Şimdi bu tema biraz olmamış çünkü savaşların olduğu bir dünyada yaşamak aslında bu da bir konu. Yani savaş daha geniş bir konu ama savaşların olduğu dünyada yaşamak biraz daha spesifikleştirilse de yine aslında bir film konusu. Bu bir film teması değil. Hani nasıl olsa bir film teması olurdu, bir görüş belirtmesi gerekiyordu burada. Yani işte savaşların olduğu dünyada yaşamak zordur veya savaşların olduğu dünyada yaşamak mümkündür gibi bir ifade belirtseydi bu bir tema olabilirdi. Ya da işte savaşların olduğu dünyada çocuklara yer yoktur gibi bir tema yine olabilir. Yani bir görüş belirtmesi lazım, bir öneride bulunması lazım temanın. Türkiye yüz yirmi iki on üç kullanıcısından gelen yorumu okuyalım. Konu zor hayat demiş. Olabilir, doğru. Tema hayatın zorlukları yorucudur. Evet, böyle bir tema olabilir. Bu arada yani yazılan temanın işte edebi olarak veya işte bir film teması anlamında güzel olup olmamasını ben şu an ona hiç girmiyorum o konuya. O tamamen farklı bir değerlendirme kriteri. Biz sadece şu an genel kabule ikinci derste gösterdiğimiz kriterlere uygun yazılıp yazılmadığını ben şu an inceliyorum. Dolayısıyla hayatın zorlukları yorucudur şeklinde bir tema yazılabilir. Logline'e gelelim. Genç yaşta hayatın zorluklarıyla tanışan Ahmet, başarılı olmak için gurbete gitmek zorundadır. Logline ortalama yirmi ila otuz kelime arasından oluşuyordu. Bu biraz kısa bir logline olmuş. Öncelikle onu belirtmiş olalım. Şimdi ne demiştik? Logline'ın dört tane unsuru olması gerekiyordu. Bunlardan birincisi neydi? Kahramanı, filmin kahramanını belirtmesi gerekiyordu. Evet, burada filmin kahramanı kim?
Ahmet, filmi başlatan olayın belirtilmesi gerekiyor. Genç yaşta hayatın zorluklarıyla tanışan. Evet, burada filmin başlat, filmi başlatan olayı hayatın zorluklarıyla tanışması olarak verebilir miyiz? Yani verilebilir. Ee, mesela şimdi The Exorcist filmi bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı aklıma geldi. Onun logline'ı nasıldı? Şöyleydi. Genç bir kız gizemli bir varlık tarafından ele geçirilince annesi kızını kurtarmak için iki rahibin yardımına başvurur. Bu şekilde bir logline'ı vardı. Orada işte filmi başlatan olay bir varlık tarafından ele geçirilmesi kızın. Şimdi bu net bir olay, somut bir şekilde belirtilmiş. Burada o kadar somut olmasa da yine de bir filmi başlatan olay olarak kabul edebiliriz. Yani genç yaşta hayatın zorluklarıyla tanışmasını, hayatın zorluklarıyla tanışması ana karakterin filmi başlatan bir olay olarak kabul edilebilir. Ama e, tavsiyem daha somut bir olay olsa, filmi başlatan olay olsa daha e, güzel olabilirdi. Ve üçüncü zorunlu unsur neydi logline'de bulunması gereken? Kahramanın eylemi. Burada kahramanın eylemi aslında net olarak verilmemiş. Çünkü e, gir gurbete gitmek zorundadır diyor. Yani burada şunu söyleyebilirdi Ahmet, başarılı olmak için gurbete gitmiştir veya gurbete gider gibi bir eylem görmemiz lazım. Yani logline'de eylemi biz görmemiz lazım. Ana karakterin yaptığı eylemi. Yine Exorcist filmine dönersek işte orada annesi kızını kurtarmak için iki rahibin yardımına başvuruyor mesela. Veya Memento filminde, iki bin yapımı Memento filminde ana karakter e, karısının katilinin izini sürebilmek için yeni bir cihaz yapar diyor yani. Dolayısıyla gurbete gitmek zorundadırdan ziyade yani gurbete git gider, gurbete gitmiştir gibi bir eylem koymak daha doğru. Logline'ın dördüncü unsuru kahramanın amacına ulaşmasına neyin engel olduğu, düşmanın veya rakibin ne olduğunun logline'da belirtilmesi lazım. Evet, burada da çok o net bir şekilde ortaya konulmamış. Tabi burada gurbeti bir engel, bir rakip olarak görebilir miyiz? Olabilir yani. Ama dediğim gibi bu çok kısa bir logline olmuş. Bir o kadar kısa olmak zorunda değil. Tema belki bu şekilde bir tek bir cümle, kısa bir cümle olabilir ama logline daha uzun bir cümle olabilir ki filmin az çok nasıl bir atmosferi olduğunu belirtmesi lazım. Yani filmden bilgi vermesi lazım. Evet, Şeyma adlı kullanıcıdan gelen konuyu okuyalım. Yani tarih öncesi devir, tarih öncesi zamanlar gibi bir konu olabilir. Tema, insan özünde iyidir, yaşadığı şartlar onu kötüleştirir. Evet, olabilir, güzel bir tema. İnsan özünde iyidir, yaşadığı şartlar onu kötüleştirir. Bu zaten tartışılan bir konu. İnsan doğası iyi midir, kötü müdür? İnsan doğduğunda iyi de bu sonra mı bozulur? Yoksa insan aslında doğuştan kötüdür gibi böyle farklı farklı fikirler bu konuda ileri sürülebiliyor. Bu konuda çok fazla sayıda yazılmış kitap da var. Şimdi benim mesela aklıma gelen William Golding'in Sineklerin Tanrısı kitabı. Orada da aslında bu konu biraz irdelenir. Bir uçak ıssız bir adaya düşer. Adada bütün işte uçak düştükten sonra bütün yetişkinler ölür. Sadece küçük yaştaki çocuklar hayatta kalır ve daha küçücük çocukların içlerinden bile kötü karakterlerin çıkabileceğini gösteren bir romandır o. Onun gibi bir film konusu da tabii ki bu olabilir. Böyle bir tema yazılabilir. Logline'ına gelelim. Milattan önce yaşayan bir toplumda hiçbir suç işlenmezken bir gün kıtlık olur ve suç oranları artar. Burada filmin kahramanı belirtilmiş mi? Belirtilmemiş. Ee, öncelikle filmin kahramanı yer alması gerekiyordu bu logline'da. Böyle bir eksiklik var. Filmi başlatan olay var mı? Evet, burada filmi başlatan olay net bir şekilde ortaya konmuş. Bir gün kıtlık olur. Kıtlık olması filmi başlatan olay. Filmin e, kahramanın eylemi var mı burada? Burada eylemi de göremiyoruz. Çünkü zaten kar- karakter yani ana kahraman belirtilmediği için e, onun eyleminin de e, yer almaması gayet doğal bir sonuç. Burada bir kahraman eksikliği var ve kahraman eksik olduğu için de kahramanın eylemini de biz burada göremiyoruz. Ve son unsur olan kahramanın amacına ulaşmasına engel ne? Evet, kıtlık yine bir engel olarak görülebilir ama dediğim gibi burada bir kahraman eksikliğimiz var. Burada bu logline'a e, kahramanı ve o kahramanın yaptığı eylemi koyarak logline'ı düzgün bir hale getirebiliriz. Evet, Tolun Şafak konu olarak kayıp yazmış. Kayıp e, bir film konusu olabilir mi? Bir senaryo konusu olabilir mi? Gayet olabilir. Tema: herkes bir gün kaybeder. Böyle bir tema olabilir mi? Olabilir. Logline: hayatı boyunca girdiği tüm yarışları kazanan bir boksör bir gün ölümcül bir darbe alarak yenilir. Böylece yaşam mücadelesi başlar. Hayatı boyunca girdiği tüm yarışları kazanan bir boksör. Boksörün özelliğini belirtmiş burada. Peki filmi başlatan olay ne burada? Yani tetikleyici olayımız ne? Bir gün ölümcül bir darbe alması. Bu bir e, tetikleyici olay, yani filmi başlatan olay olabilir mi? Olabilir. Ölümcül bir darbe alması ve sonucunda yenilmesi. Tamam, filmin kahramanı var. Filmi başlatan olay var. Peki kahramanımızın eylemi ne? Yaşam mücadelesi. Buradaki kahramanımızın eylemi yaşam mücadelesi vermesi. Bu da tamam. Kahramanın amacına ulaşmasına engel ne burada? Aldığı ölümcül darbe ona bir engel, rakip olarak burada değerlendirilebilir ama daha somut bir rakip, bir engel konulsa daha iyi olur. Evet, konu, tema ve logline örnekleri genel olarak bunlardı. Bu arada hala yazabilirsiniz. Buraya yorumlar e, geldikçe, tema, konu, logline örnekleri düştükçe videolarda da incelemeye veya yorumlarla cevap yazmaya elimden geldiğince e, devam edeceğim. Tagline'a geldiğimizde tagline biraz daha farklı. Tagline aslında e, daha çok ticari amaç taşıyan bir slogan. Yani filmin sloganı diyebiliriz. Bu film afişlerinde falan gördüğümüz tanıtım yazıları aslında onlar tagline birer. Genelde reklamcıların işi oluyor tagline. Senaristlerden çok tagline yazılması da beklenmiyor. Çünkü tagline yazmak ayrı bir alan, ayrı bir uzmanlık gerektiren bir konu. O daha çok reklamcıların işi. Ee, ama bunu da bilmek lazım. Bazen e, senaristin de yazarın da yazdığı olabiliyor. Tagline'ın e, özellikleri tabii reklam işinin ticari boyutu, reklam boyutu olduğu için kısa ve akılda kalıcı olmalı, özgün olmalı, duygusal bağlantı kurmalı ve tanıtıcı olmalı. Peki mesela bir örnek, birkaç tane tagline söyleyecek olursak, mesela The Dark Knight iki bin sekiz yılında vizyona giren filmde Why So Serious diye bir cümle geçiyor. Filmin sloganı, yani tagline'ı. Tagline Joker karakterine atıfta bulunarak filmin karanlık atmosferini aslında anlatıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı Alien filminin tagline'ı In space no one can hear you scream, yani uzayda kimse senin çığlığını duyamaz şeklinde. Türk yapımı filmlerden bir örnek Ayla filmi, ay yüzlü bir kızla ay yıldızlı bir askerin altmış beş yıllık anlatılmamış hikayesi şeklinde. Ya da Vizontele Tuuba filmi, oraya güzel şeyler de gelirdi ama hiçbiri uzun süre kalmazdı. Babam ve Oğlum filmi, ona bir oda ver baba, gidecek bir yeri yok. İşte filmden de bir replik bu aynı zamanda. Tagline filme damgasını vurmuş bir replik de olabilir. Bunun bir örneği bu. Dediğimiz gibi tagline kısa, etkileyici ve akılda kalıcı bir cümledir. Bu cümle filmin ya da bir dizinin temasını, duygusunu ya da mesajını özetleyerek izleyici veya tüketicilerin ilgisini çekmeye başlar ve yapımın kimliğiyle özdeşleşen bir ifade haline gelir. Bu tabi sadece sinemalar için geçerli değil, markalar için de kullanılabilir. Örneğin Nike'ın çok bilinen Just Do It sloganı bir tagline'dır. Bir tagline diyebiliriz. Yine bunun gibi birçok markanın, hatta markadan daha bile öne geçmiş tagline'lar var. Çok başarılı tagline örnekleri var gerçekten. Evet, bu hafta da yine önceki haftalarda olduğu gibi yeni bir ödev, pratik konusu verecek olursak yorumlar kısmına önümüzdeki haftaya kadar tagline örnekleri yazmanızı istiyorum. İçinizden gelen, aklınızdan gelen, açıkladığım gibi tagline örneklerini istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.